Mağazanolsun'da e-ticarete başladınız. Peki sizi nasıl bir ortam karşılayacak arkadaşlar? Bu da bence çok önemli bir konu. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir işe başladınız, sizden başka yapan yok. Destek alabileceğiniz herhangi bir imkan yok. Örnek modelleyebileceğiniz herhangi bir figür yok ortada. Bu gerçekten zor olacaktır. Ama direkt bizim platformumuzda e-ticarete başladığınız andan itibaren özellikle Telegram gruplarında çok interaktif bir ortamda bulacaksınız kendinizi. Neden? Binlerce mağaza sahibinin bir araya gelmiş olduğu bir ortam göreceksiniz. Bu mağaza sahiplerinin birebir neler yaptığını, nasıl sosyal medyada hareket ettiğini, hangi ürünlerini sattığını, nasıl anlattığını, nasıl ilerlediğini birebir kopyalama şansına sahipsiniz. Hatta bunun ötesinde de geçin, öyle bir ortam oluşturmuş vaziyetteyiz ki direkt bu tecrübeli insanlara sorularınızı sorabiliyorsunuz ve onlardan destek alabiliyorsunuz. Yani kısaca şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Siz direkt burada mağaza aldığınız andan itibaren çok büyük bir ailenin ve topluluğun içerisine girmiş olacaksınız ve kendinizi asla yalnız hissetmeyeceksiniz.